Merhaba. Makinemiz yine Magmaweld. Ee, modeli MegaStick. Fişe taktığım zaman düğmeyi açıyorum. Gördüğünüz gibi Allah ne verdiyse çekiyor. Bunda da yine muhtemelen köprü diyotlar sağlamdır. Devamındaki I G B T'ler yanmıştır. Ee, şimdi bunu bir açalım. Ne varmış bir görelim bakalım. Evet, ben makineyi açtım. Şimdi I G B T'leri ölçmekle başlayalım. Alt tabağı daha çıkartmadım. I G B T'lerimizi bir ölçelim. Şimdi şuradan başlıyorum. Bakın bu sağlam. Bu da muhtemelen ona paraleldir. üç yüz kırk sekiz, kırk altı, kırk yedi civarında gidiyor. Şunu ölçelim. Aynı. Bunu ölçelim. Yani tüm I G B T'lerimiz burada sağlam görünüyor. Çıkış diyotlarımıza bakalım. Evet, çıkış diyotlarımız da doğru görünüyor. Ee, şimdi bunun giriş diyotumuz burada arkadaşlar. Giriş diyotumuzun artısına siyah koyuyorum. Bakın diyot değeri sağlam. Sağlam. Eksisine kırmızıyı dokunduruyorum. Bakın sağlam. Sağlam. Yani tüm diyotlarımız şu an sağlam görünüyor. Ee, peki problem nerede? Şimdi problem nerede olabilir? Ona bakacağız. Şimdi voltajımız ilk nereye giriyor? Şuradaki entegreye giriyor. Şöyle bir bakalım. Trafomuz. Hah, şurada entegremiz var. Şu eksi mi? Hangisi eksi? Şu eksi gibi.
Hangisi eksi olabilir? Şurada bir kondansatörümüz var. Yani şurası zaten eksiye gidiyor. Burası belli. Şuradan eksiyle ortak yani. Şunun yüzündeki şeyi birazcık soyalım. Evet, buradaki değer doğru. Bu değer doğru. Hadi. Onu ölçemedik. Bu değer doğru. Evet. Ha, orada da bir kısa devre yok gibi. Kondansatörler üzerinden bir ölçüm yapalım. Evet. Kondansatörler güzelce şarj oluyor. Tersten ölçelim. Evet. Gayet güzel. Yani şu an hiçbir problem görünmüyor orada da. Ee, ama fişe taktığımız zaman sistem çalışmıyor. Şöyle yapalım. Burada da bir kısa devre var mı? Ona bakalım. Evet. Şöyle göstereyim. doksan, yüz doksan iki ohm gibi bir değer gösteriyor arkadaşlar. Ee, bunu nerede gösteriyor? Aa, evet. Problemi gördüm arkadaşlar. Varistör. Evet, varistör. Bakın. Şurada yarılmış. Neyse ki varistör, sadece varistör arızası yani. Ee, bakın şurada sarı patlamış. Da şöyle göstereyim. Şimdi Varistör e, şey olmuş, yani hmm, patlamış, kısa devreye düşmüş. Ben şimdi onu bir oradan sökeyim. Size göstereyim. Ne hale geldiğini görürsünüz şimdi. Şöyle. Hmm, birazcık tazeleyeyim. Evet. Evet. Sıcağı sıcağına hemen oranın te- temizliğini yapayım ki. Hayda. Bu sefer de ucu tıkandı. Oh. Ay. Birisini açtım. Hı. Evet, ya da bu çok nazlı. Evet. Bunu söktük. Şimdi varistörümüz ee, şu arkadaşlar. Bakın yer almış. Ölçtüğümüz zaman bakın yüz seksen beş ohm. Yani biz e, fişi taktığımız zaman bütün enerjiyi bu çekiyor kendi üzerine ve sistemin devamına enerji gitmesine engel oluyor. Dolayısıyla bütün e, şeydeki enerjimizi de bu çekiyor. Şimdi buna ben bir tane varistör getireyim.
Evet, varistörümüz bakın dört yüz otuz bir kodlu arkadaşlar. Bakın bu da dört yüz otuz bir kodlu. Bu on dört milimmiş çapı. Bu yirmi milimlik arkadaşlar. Bakın yirmi yazıyor böyle. Yani iki santim olduğunu gösteriyor yani böyle çapının. Bu da on dört milimmiş. Hani güç olarak bu çok daha güçlü buna göre. Ee, voltaj olarak aynı. Hani fabrika nasıl hangi voltajda yaptıysa bizimki de aynı voltajda olacak yani. Hani bu olmadan da çalışır mı makine? Çalışır. Yani eğer normal şebeke, şehir şebekesinde kullanacaksanız, e, çalışır. Ama, e, hani olur da bir yıldırım düşme olayı falan olduğu zaman, e, makineniz mutlaka zarar görecektir yani. Yüksek voltaj geçecektir çünkü. Veya bir jeneratörde iş yaparken, e, illa bu volt sınırların üzerine çıkacak. Makinenize zarar verme ihtimali yüksek yani. Bunu, e, onun için ne yapıyoruz? Kullanıyoruz yani mecburen. Buraya takacağız. Ee, şöyle takalım zaten. Hatta bunu şey yapalım. Ee, aklıma gelmişken şöyle yapalım. Şöyle bir şeyin içine sokup, yani burada amaç şeyi patladığı zaman etrafa şeyi dağıtmasın fazla. O isini misini fazla dağıtmasın yani. Şöyle fazlasını keseyim.
Yani çoğu zaman bunu şeyin içinde görürsünüz. Bu tür makaronlara böyle sarılmış şekilde görürsünüz varistörleri. İşte bunun amacı patladığı zaman e, etrafa şeyi dağıtmamak yani. İs, is lekesi yaptırmamak. Başka bir amacı yok. Hemen. Evet, bunun yönü de yok arkadaşlar. Yani istediğiniz yönde takabilirsiniz. Böyle artı eksi gibi falan. Zaten alternatif gerilimde artı ve eksi bu iki yüz yetmiş beş voltluk bir e, varistör. Yani A C gerilimde yani e, ne diyorlar ona? Efektif değeri. Yani tepe değerleri çok daha yüksektir. Yani üç yüz üç yüz altmış volt falandır belki de, bilmiyorum. Ee, genellikle kaynak makinelerinde bu kodu kullanıyorlar arkadaşlar. Yani dört yüz otuz bir kodu oluyor. Firma değişik olabilir. Farklı markalar olabilir ama kodları aynı. Standartları aynı yani şey olarak. Biz de üzerinde ne çıkıyorsa onu geriye takıyoruz yani şu an. Evet. Bacaklarını keselim. Yani bilmiyorum ama yine jeneratör yüzünden patlamış olabilir. Önemli değil. Önemli olan makineye daha büyük bir masraf açmamış, zarar vermemiş. Görevini yapmış yani burada. Evet, şimdi enerjimizi artık verebiliriz. Çünkü diğer şeyleri de kontrol ettik. Herhangi bir problem gözlemleyemedik, gözlemlemedik yani. Zaten devamında da bir problem olduğunu düşünmüyorum. Evet, bakın fanımız çekti. iki yüz amper yazıyor ama bilmiyorum yani gerçekte iki yüz amper veriyor mu makineler? Olmazsa biraz sonra ee, testini de yaparız. Heh, testini de yaparız yani. Şu an artık makinemiz kullanıma hazır. Şöyle altmış dört volt da çıkış voltumuzu veriyor. Onda da bir sorun yok. Bu makinemiz sadece şimdi toplayacağız. İşimiz bitiyor. Çıkarırken bile zor çıktı. Onun için şurayı biraz gevşetmem gerekecek.
Hı. İki vidamız kaldı. Evet, tamam. Şu an hazırız. Ee, son bir çalışma testi yapalım. Gayet güzel. Eğer ön tarafına bakarsanız iki yüz, iki yüz on bire kadar çıktığını görürsünüz yani. Ben de merak ettim gerçekten. Yani bunlar gerçekten verebiliyor mu? Adı üstünde mega. Boyutu küçük ama iki yüz amper vereceğini düşünüyorum yani. Evet, şimdi gidelim. Ee, bir testimizi yapalım bakalım ne olacak. Evet, ben makinemizi hazırladım. Şu an yüz altmış bir ampere ayarlı ampermetremi açtım. Bakalım vaat ettiği iki yüz amperi verecek mi bir görelim. Evet, şu anda yüz altmış amperi veriyor. Bakın görüyorsunuz. Zorlanmıyor bile. Tam iki yüz ampere çıkarttım. Evet, yüz seksen beş amperi, yüz seksen yedi amperi görüyorum. Maksimum seviyesini alalım bakalım. Evet, yüz seksen yedi. Hani şunun maksimum seviyesini alalım. iki yüz onun bir gösterge değerini aldığımız zaman bakın yüz doksan altı amperi yüz doksan sekiz nokta yediye çıktık. Vay. Evet, yani gördünüz iki yüz amperi <laughs> adam veriyor. Yani Bakın yüz altmış üç amperde şu an eritiyorum yani. Evet, ee, burada bir fazlalık on amper var. Yani o önemli değil. O gösterge ayarlarıyla da belki bir şey yapılmıştır. Bir e, kalibrasyon yapılması lazım. Ama sadece göstergesinde. Ama maksimum seviyesini aldığınız zaman iki yüz amperi verdiğini gördünüz. E, MegaStick modeli Magmaweld'in boyutu küçük ama e, kendisi iyi iş yapıyor. Yani mini stick'le arasında çok fark var yani şey olarak, bobin olarak. Bunun bobini böyle kocaman, e, kalın sargılı. Mini stick'inki e, çok daha ince, daha böyle hafif bir makine. Evet, yani bu makinemiz de bu kadardı. Sadece e, varistörü patlamış yüksek gerilim yüzünden. E, arkadaşlar bu tür şeylerde, makinelerde eğer servise gönderirseniz maalesef sizden para istiyorlar. Çünkü e, yüksek gerilim girdiğinde bunda sorumluluk kabul etmiyorlar. Bunun da en büyük göstergesi zaten varistör. E, varistör diyor ki yüksek gerilim geldi bana ve ben patladım diyor. Onun için e, bilmiyorum da yani firmalar genellikle bu tür durumlarda yüksek voltajlarda, e, yüksek voltaj hasarlarında diyeyim yani genelde garanti vermezler. Bilmiyorum, belki verirler ama e, bu kadardı arkadaşlar. E, Magmaweld MegaStick küçük boyutuna rağmen iki yüz amperi çok rahat verdi. Ben de şaştım yani şu an adına boşuna MegaStick dememişler. Evet, e, keşke soketleri daha büyük olsaymış, bir büyük model olsaymış. Yani sadece orasını eleştirebilirim. Başka da bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.